Allah razı olsun dayı. Vermedim mi lan? Verdin zaten. Almadın mı?
Verdim. Sana verdim.
Ver bence. Not hungry diyor. Sikim.
Bekle kanka. Ya amına koyayım. Koşacağım ben. Uh! Uh! Ananı sik.
Hmm. Nature calls.
Nereden devam edeceğiz burada ya?
Oğlum şu ne amına koyayım?
Heh, merde şey varmış, merdiven varmış. Şundayım kanka. Geliyor. Geliyor. <laughs> Düştüm. <laughs>